Merhaba arkadaşlar, otuz bir Ekim Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol, bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarından kuponunuza farklı maçları ekleyebilir, Spor Toto tahminleri için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Almanya Kupası'nda saat yirmide Wolfsburg'la Leipzig karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Wolfsburg oynadığı en son karşılaşmada Bayer Leverkusen'e iki bir, Stuttgart'a üç bir, Dortmund'a bir sıfır mağlup olmuş. Eintracht Frankfurt'u iki sıfır, Union Berlin'i iki bir yenmişti. Leipzig'in form durumuna baktığımızda Darmstadt'ı üç bir yenmiş, Mlada Boleslav'a dört iki, Manchester City'ye üç bir mağlup olmuştu. Bochum'la sıfır sıfır, Bayern Münih'le ise iki iki berabere kalmıştı Leipzig. Wolfsburg'la Leipzig arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. Saat yirmi iki kırk beşte Almanya Kupası'nda Unterhaching ile Düsseldorf karşı karşıya geliyor. Unterhaching'in form durumuna baktığımızda Ingolstadt'a üç sıfır yenilmiş, Sandhausen'le golsüz berabere kalmıştı. Duisburg'a bir sıfır kaybetmiş, Essen'i dört sıfır yenip Dortmund'la iki iki berabere kalmıştı. Düsseldorf'un form durumuna baktığımızda Kaiserslautern'i dört üç, Hansa Rostock'u üç bir yenmiş, bir birlik skorlarla Hannover'la ve Osnabrück'la berabere kalıp Hamburg'a bir sıfır kaybetmişti Düsseldorf. Unterhaching'de Düsseldorf arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim deplasman takımı tur atlar. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça